Oldu.
Bir de kapanıyor. Bak kapası bende, kendi kapası. Kendi kapası bende. Kendi kapası bende bak.
Tamam.
Kapatayım istersen. Bir de bir sürü sayfa var. Bir sürü sayfa var.
Hakikaten bak, benim bulamadığım sayfayı Burak buldu. Abi.
Hayatını ülkenin Güzellikleri sipariş edilen insanlar.
Bir de içinden su gönderiyor baba. Baba bir de içinden su gönderiyor. Bir de bu içinden su gönderiyor. Şuraya da boyaman gerekiyor. Her yere boya.
Çıkarttık ortaya resmi.